Aynala komutu. Bu komuta düzenleme menüsünden aynala alt menüsü ile ulaşabilirsiniz. Ya da burada bulunan aynala butonuna tıkladığınızda bu komut çalışacaktır. Ya da klavyeden M, I ya da büyük M, büyük I yazıp Enter'a basarsanız gene bu komut çalışır. Bu komut çizilmiş olan nesnelerin sanki bir aynadaki görüntüsünü oluşturuyormuşçasına kopyasının yapılmasını sağlar. Bakın şimdi komutu çalıştırdık. Nesneleri seçin diyor. Mesela şu nesneleri seçelim. Sonra sağ tıklıyoruz ve aynayı oluşturacağız. Aynanın ilk noktası ve aynanın ikinci noktasını verdiğimizde bakın arada bir ayna olduğunu kabul edelim. Aynanın görüntüsü burada oluşuyor. Gene aynı şekilde seçili olan nesneler var iken biz aynala komutunu çalıştırırsak o zaman sadece bizden aynanın yerini belirtmemizi ister. Bakın mesela ayna nerede olsun? Burası olsun ve böylece arada ayna var olarak düşünürsek bu şekillerin görüntüsü burada oluşacaktır. Daha doğrusu kopyası oluşacaktır. Şimdi bakın aynalama komutunu biraz daha ayrıntılı inceleyelim. Bir dosya açalım. Bakın bu şeklin mesela ben bu tarafından aynalamak isteyeyim. Ne yapacağım? Önce şu şekli sileceğim buradan, bu duvarın bu şeklini, bu çizgisini. Sonra bakın şurayı yakalayacağım. Bir line komutu çiziyorum. Birinciyi belirttim. Şimdi ikincisi için alt gör at, bu duvar yirmi santimlik, on santim boyunda ve yüz seksen derece açısında bir çizgi çiziyorum. Bu tam duvarın ortası demek. Şimdi aynala komutunu çalıştıracağım. Evet, çalıştırdım. Nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Şimdi benden ne istiyor? Aynayı oluşturmamı istiyor. Bakın ayna için birinci nokta burayı veriyorum. Ve F sekiz tuşuna basıp tam iki yüz yetmiş derecelik bir ayna oluşturuyorum. Sonra tabii şu iki çizgiyi buradan siliyorum. Bakın ne oldu? Bir aynalama yaptım. Ve burası eşit oldu. Yani duvar, iki duvar eşit oldu.
Tabii bunu nasıl yapabilirdim? Aşağıya doğru da yapabilirdim. O zaman şu çizgiyi silmem gerekiyor. Şu çizgiyi silmem gerekiyor. Ve aynalamayı da bu çizgi üzerinden bir yerden yapmam gerekiyor. Bakın şöyle yapalım şimdi tekrar. Tüm nesneyi seçelim. Aynalama komutunu çalıştıralım. Ve benden aynanın ilk noktasını isteyecek. Bakın şurası olsun, diğeri de burası olsun dediğimde ne oldu? Çizim aynalanmış oldu.